Herkese merhaba arkadaşlar. Ben video başlamadan önce size bir duyurum yapmak istiyorum. Arkadaşlar biz size en yeni en yeni video çekiyoruz ve en özelinden, ama açılım videosundan açmadığım için çok özür dilerim arkadaşlar. O yüzden ben de oynatmaya karar verdim. Hadi, hadi başlayalım. Hadi Çimen gel. Ne oldu? Hadi biz kahvaltı yapmaya gideceğiz. Tamam. Eh. Hadi tamam. Kahvaltı bit. Kahvaltı bitti. Ay. Kahvaltı bit. Bit. I. Yemek biter. Hmm. Şimdi ne yapsak? Aa, telefonda bir oyun oynayalım mı? Hmm, olur. Tamam oynayalım. Roblox, Roblox oynayalım mı? Evet oynayalım. Tamam oynayalım. Dur. Açalım. Dın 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 dın. Dur başlıyor. Hmm. Ben hangisi seçeceğim? Ben kendime. L B S dört numara um, ve çikolata. Ben de şimdi. L B S altı altı numara yap ay çimen. Tamam. Oynayalım. Dın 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 dın. Oyun bit oyun bittikten sonra oyun bittikten sonra ay sonunda yaptık. Markete gidelim mi? Olur. Hadi orada bir şeyler ara alalım. Aralım. Tamam. Eh. Hadi gidelim.
Hop. Ben ne alsam bunu alacağım. Ben de bunu. Şimdi parasını ödedim. Sonra da aldım gidiyorum. Hop. Daha paramız kaldı. Evet. Evet, daha paramız kaldı. Hadi yiyelim. Tamam. Hadi içelim. Bu da içecek. Tamam. Ben kendime limon, limonata aldım. Tamam. Ben de kendime meyve suyu aldım. Sonra kitap okuyalım mı? Tamam. Ah, çok güzeldi. Şimdi onları yerine koyalım. Tamam. Kaybolmasın diye. Ay, bu benim kitabımdı. Özür dilerim. Önemli değil. Öğretmen hangi sayfa aç, açma dedi? Üçüncü sayfa. Tamam. Bu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü. Tamam. Şimdi ben de açıyorum. Evimiz de ne kadar da küçük ya. Çimen efendim. Burası çok küçücük ya. Hadi taşınalım mı? Olur. Hadi taşınalım. Tamam. Hadi taşınıyoruz. Hop. Şimdi hop. Koyalım. Tamam, hazırız. Gidebiliriz. Tamam. Dur. Ya. Düştü. Özür dilerim arkadaşlar. Her zaman düşüyorlar onlar. Hop.
Eyvah. Ya. Geldik. Hop. Hadi koyarım. Tamam. Dur. Koyalım. Para, paralarımız. Para. Ve çiçekler. Sana kulağına bir şey söyleyeyim mi? Tamam söyle. Biliyor musun? Ben, ben iki tane daha miniş alacağım. O zaman bizim dört paramız olacak. Evet. Ee, ya da bizim ya da birisi yaşayacaksa ee, arkadaşlar video video durdurduğum için çok özür dilerim ama ben size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben, ben en yakın ben en yakın zamanlarda bir tane daha miniş alacağım ve açılım videosunda sizi çekeceğim. Ve bize aynısı çıkarsa e, onu oynatmayacağım ya da çıkmazsa oyn oynatacağım ama ama ben ama ben iki tane ya da bir arırsam minişten ya da dört ya da üç olur miniş paramız ve kartlarımız ve kitaplar ay ve kartlarımız ve bunlar ama biz onları kitap kitap gibi kullanıyoruz. Bunlar da bizim aksesuarımız. Biz onlarla çıktık ama ama sizi ama ben çekmediğim için özür dilerim arkadaşlar. Hadi başlatalım videoyu. Ne yapalım? Bilmem. Sonunda buraya geldiğimiz için çok güzel. Hadi kitaplarımızı okuyalım. Tamam. Benimkisi ikinciydi. Üçüncü sayfayı aç dedim. Tamam. Üçüncü sayfa açıyorum. Ya, dur. İkinci sayfa değil. İkinci sayfaymış. Unuttum.
Hop. Bu benim kitabım. Bu da benim kitabım. Hadi okuyalım. Tamam, okuduk. Şimdi de bir şey yapacağız. Arkadaşlar biz şimdi de kanal yapacağız. Kanal yapacağız. Biz ama biz ama biz kanalımızı adını değiştireceğiz. Şey koyacağız. L P S Zümrüt T V ve onun, çünkü ben ondan üzüm koymak diye düşünüyorum. Bir adım da çikolata. Ee, tabii ki de minişime. Hadi o zaman güle güle.